Sayın Murat Cavcav, sonda söyleyeceğimizi en başta söyleyelim.
Gençlerbirliği soyuluyor.
Hatırlatalım, en baştaki sayın şahsınızdan ziyade makamınıza duyduğumuz saygıdandır.
Yoksa şahsınızın camiamızda bir saygınlığı kalmamıştır.
İlhan Cavcav'ın oğlu olmak dışında bir meziyetinizin olmadığını oldukça uzun bir sürede, 4 yılda eşe dosta kanıtladınız. Tebrikler.
Ama artık yeter.
Ama artık yeter.
Gençler Birliği'ni sevenler olarak söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Ama
bıkmayacağız, usanmayacağız. Konuşmaya, anlatmaya devam edeceğiz.
Sayın Cavcav, hiçbir ön izleme, analiz ya da değerlendirme yapmadığınız futbolculara menajer kazığıyla getirirken,
İmza parası adı altında haraçlarla, menajerlere ödenen hava paralarıyla ve astronomik maaşlarla,
gönderirken ise saçma sapan sözleşme fesih bedelleriyle bu kulübün milyonlarını akıttınız.
Göreve geldiğinizde kasasında 20 milyon avrosu olan bir kulübü sadece 4 sezonda 100 milyon liraya yakın borçlu hale getirmeyi başardınız.
Yine tebrikler.
Aynı performansı fabrikanızın genel müdürü gösterse herhalde bir yılı göremeden kovulurdu.
Ama siz hala görevdesiniz.
Ama siz hala görevdesiniz.
Ama siz halen görevdesiniz.
Ne iş yaptığının farkında bile olmayan yönetim kurulu üyeleriniz de öyle.
Gençler Birliği'ni 100 yıllık koskoca bir camiayı Erdem Karagöl isimli bir menajerin elinde oyuncak ettiniz.
Altyapıdan gelen oyuncularımızı bu adamın ellerine bıraktınız.
Erdem Karagöl'ün menajerlik şirketinin 40'a yakın oyuncusu var.
8 oyuncusu aktif olarak Gençlerbirliği, 7 oyuncusu aktif olarak Hacettepe forması giyiyor. 11 oyuncu ise geçtiğimiz yıllarda Gençlerbirliği forması giyen isimler.
Son olarak Gençlerbirliği ile profesyonel sözleşme imzaladığı ilk tarihten itibaren menajeri bulunmayan Berat Ayberk Özdemir,
Ne hikmettir ki Trabzonspor'a transferi gerçekleşmeden bir hafta önce MEK'le menajerlik anlaşması imzaladı.
Ve Erdem Karagöl de transferden payını aldı.
Siz Gençlerbirliği taraftarlarını bütün bunların tesadüfi olduğuna inanacak kadar salak mı zannediyorsunuz?
Yetmedi, defalarca Gençler Birliği'ne çeşitli görevlerle gelmiş ama hiçbir zaman başarılı olamamış.
2007'den bugüne kadar kulüpte görev almış kim varsa kimsenin hakkında iyi konuşmadığı,
tüm futbol camiası tarafından hizipçilikle suçlanan,
Geçen sene ve bu sene yapılan çok sayıda başarısız transferden sorumlu olan Mustafa Kaplan'ı kulüpte tam yetkili olarak göreve getirdiniz.
Yetmedi. Nobre'yi kovup Mustafa Kaplan'ı teknik direktör yaptınız.
Hem de çok değil. Sadece 2-3 hafta önce kendi ağzınızla öyle bir şey olmayacak dedikten sonra. Sayın Kaplan, kulübü yıpratmak istemem, buradan ekmek yiyorum derken yalan söylemiyor.
Yediği ekmekte gözümüz yok.
Biz el birliğiyle kulübün kılcal damarlarını emdiğiniz kanın peşindeyiz.
Kulüp küme düştü, ekonomik darboğaza girdi.
Birçok hatalı transfer yapıldı.
Sayısız teknik adam, Geldi ve gitti.
Ama kulübün geçen haftaya kadarki idari menajeri Emrah Atasoy her şartta her zaman pozisyonunu korudu ve transferlerde pis roller oynadı.
Her transferde hakkında söylentiler çıktı.
Bunları yalanlamadığınıza göre doğru olduğunu varsayıyoruz.
Biz bu pislikleri biliyoruz.
Dahası bazılarını birinci elden biliyoruz.
Kulübün bu maaşlı çalışanının son yıllarda bir gayrimenkul zenginine nasıl dönüştüğünü de biliyoruz.
Ankara'nın en lüks muhitlerinden Beysukent'te kulübe ait 50'ye yakın dairenin nasıl buhar olduğunu bildiğimiz gibi.
Ve siz Sayın Murat Cavcav, çok sayıda kötü futbolcu Gençlerbirliği'ne getirmiş olmalarına rağmen hala transferleri aynı kanallarla yapıyorsunuz.
Bunun iki muhtemel sebebi vardır.
Ya birileri bundan nemalanıyordur
ya da bunlara izin verenlerin hukuki işlem ehliyeti tartışmaya açıktır.
Global markalara 300 bin dolardan açılan forma göğüs sponsorluğunu.
Twitter'da sabah akşam yönetim şakşakçılığı yapan bir kişinin konut projesinden alınacak bir daire karşılığında bu kişinin şirketine veriyorsunuz.
Küme düştüğümüz sezon takımın başında olan Ümit Özat'ın bu kulübe verdiği
ve sizin de bu kişinin arkasında koşulsuz durarak ortak olduğunuz zararlar hakkında bir öz eleştiri yapmadınız.
Camiadan bir özür bile dilemediniz.
Ne hikmetse o dönemlerde altyapının ağasını ağzınıza bile almıyordunuz.
Hatta kendi öz kaynaklarımız dururken menajer Erdinç Şehit'in oğlu Erdican Şehit'i kiralık olarak Fenerbahçe'den sırf yetiştirmek üzere transfer ettiğinizi de unutmadık.
Şimdi bu kulübü nasıl batırdığınızı altyapı güzellemeleriyle maskeleyemezsiniz.
Sayın Murat Cavcav.
Naylon üyelerin oy kullandığı genel kurullarda başkan seçilerek 100 yıllık bir camia yönetmek sizce etik mi?
Bizim bununla derdimiz var.
Sizin yok mu?
100 yıllık kulübümüzün böyle yönetiliyor olması canımızı yakıyor. Sizin yakmıyor mu?
Burayı babanızın çiftliği olarak mı görüyorsunuz?
Gerçek Gençler Birliklerden neden bu kadar korkuyorsunuz?
Kim kukla? Kim kuklacı?
Kim kral?
Kim hokkabaz? O transfere kaç para bonservis verdik?
Buna ne kadar imza parası verdik?
Hangi menajere ne kadar komisyon verdik?
Hangi oyuncuyu ve hocayı tazminatını ödeyerek gönderdik?
Kimin maaşı kaç para?
Kimin maaşının bir kısmını bu çetenin üyeleri cukkalıyor?
Kimin eli kimin cebinde?
Ortalık leş gibi kokuyor Sayın Murat Cavcav.
Ortalık leş gibi kokuyor Sayın Murat Cavcav.
Ortalık leş gibi kokuyor Sayın Cavcav.
Artık yeter.
Artık yeter.
Gençlerbirliği soyuluyor, Gençlerbirliği yok oluyor.
Gençlerbirliği soyuluyor.
Gençlerbirliği yok oluyor.
Ortalık leş gibi kokuyor Sayın Murat Cavcav. Artık yeter.
Ortalık leş gibi kokuyor Sayın Cavcav.
Artık yeter.
Leş gibi kokuyor
Gençlerbirliği soyuluyor.
Gençlerbirliği yok oluyor.
Gençler Birliği yok oluyor.
Ortalık leş gibi kokuyor Sayın Murat Cavcav. Artık yeter. Gençlerbirliği soyuluyor. Gençlerbirliği yok oluyor.